Bizim kalbimizde iki tane ses var. Bir ses meleğe ait, vicdan dediğimiz şey. Öbür ses nefsimize ait. O şeytandan alıyor talimatı. Şeytandan talimatı alıyor, o konuşuyor. İkisi çalışıyor. Normal Müslümanlarda. Yok biraz daha sen emmare geçtin, levvameye geçtin, mülhümeye geçtin, mutmainneye geçtin de o zaman kalbinde dört ses olacak. Bir tarafta meleğin sesi ve Cenab-ı Hak'tan sen hitap aldıysan Allah'ın sesi, bir tarafta da şeytanın sesi ve nefsin sesi. Bu dört ses olur o kimseye Cenab-ı Hak hitap ettiyse. Cenab-ı Hak ona hitap etmediyse iki ses çalışmaz. Allah'ın sesiyle şeytanın sesi sende kapalıdır. Şeytan, şeytan nefsine vesvese verir. Allah da meleğin üzerinden konuşur. Ama normalde dördü geçtin, beşinci makama geldin, senin kalbine hitap eden Allah olur. Önce tanıdık sesle gelir bu hitap. Şeyhinin sesiyle gelir. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sesine bürünür. Sonra Cenab-ı Hak kendi sesiyle seslenir sana. Bu normalde ehli sufinin yaşaması gereken hadiselerdir. Ama bunlarla da dalga geçiyorlar şimdi. Ve bunların olmayacağını söylüyorlar. Yani Hacı Erkan İzmir'de Allah'ı gördüm rüyamda dedi, kıyamet koptu Türkiye'de. Müftü dahi çıktı Bursa'da bizi konuştu. Koca müftü kendi bastırdıkları, Diyanet'in bastırmış olduğu İslam ansiklopedisindeki Rüyetullah'la alakalı babı okumamış. Allah'ın rüyada görünebileceğine dair o bölümü okumamış. Koskoca müftü, cahil, bu konunun cahili ama paranın cahili değil, bu konunun cahili. Kendi bastırdıkları Sabuni'nin akaidinden haberi yok. Kendi bastırdıkları İmam Maturidi'nin tevhidinden haberi yok. Diyanet'in kitaplarından. Ve bunu mahkemeye çıktığımda ben Diyanet'in kitaplarından bunları aldım, mahkemeye sundum. Dedim ki müftünün kendi kurumunun yazmış olduğu, yayınlamış olduğu, dağıtmış olduğu kitaptan kendisinin haberi yok dedim.
Acı bir şey bu. Sebep size dayatılmış bir din öğretiliyor. Tasarlanmış, dayatılmış karanlık menfezlerde orası burası yontulmuş, budanmış bir din. Yani siz namazınızı kılacaksınız, orucunuzu tutacaksınız, Diyanetle hacca gideceksiniz, ömreye gideceksiniz. Yaşayacak olduğunuz din bu kadar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Bunu öğrenmeyeceksin. Onlar az pahaya Allah'ın ayetlerini sattılar. Bunu da öğrenmeyeceksin. Bakara 124, onu öğrenmeyeceksin. Yasaklı ayetler bunlar.